Sayın Bakanım, değerli milletvekilim, Sayın Bakan Yardımcılarımız, bakanlığın üst düzey yöneticileri, değerli hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Bugün aslında çok çok hayati, önemli bir konu burada görüşülüyor, tartışılıyor. Bu projenin başlatılması, <clears throat> çok özür diliyorum, ve sürdürülmesi noktasında gerçekten emek veren ve irade koyan Sayın Bakanımıza özellikle teşekkür ediyorum. Emek veren tüm akademisyenlere, yöneticilere, uzmanlara ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii biraz önce Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi dil bir milli mücadeledir, bir beka mücadelesidir. Dolayısıyla dilin muhafazası ve geliştirilmesi aslında kültürel anlamda çok hayati öneme sahip bir konu. Çünkü dil kimliktir, dil geçmişle gelecek arasında bir köprüdür ve dil geleceği tasarlayan, geleceği efendim dizayn eden ama aynı zamanda ayaklarını kendi milli kültürel varlığına basan bir araçtır. Dolayısıyla burada belki sadece acizane şunu arz etmek isterim. Dili bugün baktığımızda gelişiyor. Bir takım teknolojik gelişmelerin veya diğer gelişmelerin dili etkilediği, kelimelerimizi zaman zaman değiştirdiği, farklı kelimeler bize kullandırdığı bir ortamda belki eski kelimeleri de, kullandığımız diğer kelimeleri de bir zenginlik olarak muhafaza etmek suretiyle, değiştirerek değil ama mevcuda diğer yenilerini ekleyerek devam etmek herhalde en hayırlısı olacaktır ki bu çalışmada zannediyorum bunu zaten ihtiva ediyor. Dolayısıyla ben bu çalışmanın hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tekrar Sayın Bakanımıza ve emek veren herkese şükranlarımı arz ediyor, saygılar sunuyorum.